Adria Türkiye'den herkese merhaba. Açılışı bir karavanın içinden yapıyoruz. Çünkü bu videomuzda bir iç donanımla alakalı bir takım bilgiler aktarmaya çalışacağız. Truma therme birçok segment karavanın içinde bildiğimiz beş litrelik elektrikli su ısıtıcısından biraz bahsedelim istedik. Genelde rezistansı ile ilgili sıkıntılar yaşanıyor. Bunun sürecini uzatmak adına neler yapılabilir gibi birçok detayı videomuzda bulabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş aşağıya geldiğimizde biraz sonra masanın üstünde başka bir tanesiyle inciğini boncuğunu ayırarak neler yaşadığımızı, neler yaşayabileceğinizi konuşacağız. Öncelikle şunu hatırlatmak isterim. Karavan kışın park halindeyken kabin içerisindeki sıcaklık üç derece ve altına düşme riski varsa karavanda bulunmadığınız zamanlar içerisinde bir bakarsınız tahminlere. Hemen yapmanız gereken hareket şu: kışlama çeşmelerini açıp mutlaka kazanın içindeki beş litrelik suyu karavanın altından dışarıya tahliye etmeniz. Çünkü biraz sonra açacağız. Ne olduğunu göreceğiz. İçinde alüminyum bir kazan var. Alüminyum kazan donup genleşmesinden dolayı çatlamalar yaşanıyor. Şimdi masaya geçelim. Burası biraz şekilsiz oldu. Masada daha rahat konuşalım üzerinde. Şimdi hemen şu üst muhafazasını, tabii biraz trik yapacağız. Üst muhafazası bu kadar kolay çıkmıyor. Şuradan bastırdığınız anda tırnaklarından alıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi çıplak haliyle bu. Yani içinde şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. İçi alüminyum e, gövdeye sahip beş litrelik bir su kazanı kabaca. Hemen genleştiği zaman bu kazan çatlıyor. O muhafazası. Bir de mutlaka ve mutlaka bunun içine ya da karavanınızın su pompası, dalgıç pompayla eğer bir iş yapıyorsa karavanınız, dalgıç pompasının da ömrünü, bunun da biraz sonra rezistansını açacağım. Nereden tortunun nereden patlak verdiğini göstermek için e, mutlaka ve mutlaka karavanınıza filtreden geçirip suyu almanızı kesinlikle öneririm. Su pompanız için ve bunun rezistansı için tortusuz su çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka su deponuza filtreyle suyu alın diyoruz. Hemen şuradan açıyoruz. Bunu biliyorsunuz biraz sonra göstereceğim. Yeşil bir e, kumandası var, switch'i var. O switch on ya da off, bir ya da sıfır yani. İsterseniz e, hemen oraya gidelim, sonra geri gelelim. Evet, Truma Therme'nin switch'i aynen bu şekilde açtım. yirmi dakika sonra hazır ve kapattım. Açtıktan sonra şunun yanan ışık hafif böyle bir titreme yapıyorsa bilin ki aldığınız elektrik biraz böyle bir e, nane molla diye tabir ettiğimiz abiyane tabirle e, titriyorsa ısınma süreci biraz uzayabilir. O yüzden e, sabırla beklerseniz eğer bir probleminiz yoksa e, suyunuzu ısıtacaktır. Daha sonra kullandıktan sonra da kapatıyorum. Geri geldiğimize göre devam ediyoruz. Şimdi iki tane tors anahtarıyla ya da yıldız anahtarla şu rezistansı çıkartıyorum. Şimdi bu rezistans Bakın e, şu köşesinde bir kaynağı var. Ertuğ istersen gel. Kaynağı da gösterelim. Bu tortu şuradaki dip kaynağından ne yazık ki bu tortu burayı kaynağı bir şey yapıyor ve ilk önce buradan e, yemeye başlıyor bu kaynağı. O tortu pas, efendime söyleyeyim, bunun ömrünü kısaltıyor. Eğer bastığınızda, biraz önceki sibice bastığınızda sigortanız iki yüz yirmi sigortanız atıyor ise mutlaka ve mutlaka bu arkadaşın değişmesi gerekir. Ee, servisinize danışıp bunu mutlaka değişmesini e, sağlayınız. Siz değiştirmek isterseniz şu arkadaş biraz kritik. E, mutlaka ve mutlaka şuradaki şuradaki boşluğa mutlaka bu arkadaşı oturtturmanız gerekir. Hemen şöyle kısaca hop. Eğer bunu bu şekilde takamazsanız buraya mutlaka her seferinde ah gene su kaçırdı dersiniz, sökersiniz, yerine oturturursunuz, tekrar yaparsınız eğer kendiniz yapıyor iseniz. E, mutlaka ve mutlaka ihtiyacınız e, olduğunda kullanın. Yani yirmi dakikada eğer sağlıklı bir elektrik geliyorsa karavanınıza, atıyorum iki K W elektrik geliyorsa anında yirmi dakika sonra gayet güzel duş alınacak ya da bulaşık yıkanacak kadar e, sıcaklıkta suyu size verir. Kullanmadığınız zaman kapatın. Bu kadar net. Genelde cuma pazartesi kullanılıyor İstanbul kamplarındaki karavanlar. Arkadaşlar zaman zaman geliyor, cuma akşamından bir basıyor, pazar akşamına kadar her daim istediğimde sıcak su olsun derseniz bunun ömrünü altı ayda değil de iki ayda da yersiniz arkadaşlar. Ee, şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bir başka teknik videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Esen kalınız efendim.